Sacha Boey'in Bayern Münih macerası sona eriyor. 2024 kış transfer döneminde Türk futbol tarihinin transfer satış rekoruyla Galatasaray'dan ayrılarak Bayern Münih'e imza atan Boey, 2 yılda beklenilen performansı gösteremedi. Teknik direktör Vincent Kompany'nin planlarında yer almayan Boey için ayrılık zamanı geldi. Transfer tavsiyesi Sky Sport'ın haberine göre, Bayern Münih, Sacha Boey transfer olmayı düşünmesini tavsiye etti. Bayern, en azından satın alma zorunluluğu içeren bir kiralama anlaşması umuyor ve bir satış için aktif şekilde baskı yapıyor. Galatasaray'da devrede. Öte yandan Bayern Münih ile yollarını ayırmaya hazırlanan Sacha Boey için Alman basınından daha önce Galatasaray iddiası gündeme gelmişti. Alman basını, Bayern Münih ile yollarını ayırmasına kesin gözüyle bakılan Sacha Boey iki talip olduğunu yazdı. Haberde yıldız futbolcunun eski takımı Galatasaray ile Premier Lig ekibi Crystal Palace'in Boey için devrede olduğu bildirildi.